iki bin yirmi bir yılında gelmiş gerçekten babalar gibi bir soru. Arkadaşlar soruyu okuyalım. Hep birlikte güzel bir çözümleme yapacağız. Diyor ki n bir doğal sayı olmak üzere on üzeri n eksi yirmi iki bölü üç doğal sayısının rakamları toplamı kırk dörttür. N kaçtır? Arkadaşlar bakın şuradaki bir ifadeyi bulacağım. üçe böleceğim. Sayı çıkacak. Çıkan sayının rakamlarını toplayacağım. kırk dörde eşitleyeceğim. Nasıl gidebilirim? Arkadaşlar önce mantığı tutturmak için şunu söylemem lazım. N yerine beş yazdığım zaman şu an mantığı tutturmak için işlem yapıyorum. Kaç tane sıfır oluşuyor? beş tane sıfır oluşuyor. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi ben bu sayıdan yirmi iki çıkartıyormuşum çünkü sorunun kendisine bakın burada kendisi vermiş. yirmi iki çıkarttığım zaman elimde nasıl bir sayı oluşuyor? Ee, sekiz, yedi, dokuz, dokuz, dokuz. Yani n beş iken aşağıda beş basamaklı bir sayı oluşur. Peki ben bu sayıyı üçe böldüğümde arkadaşlar neye geliyor bakın? üç, üç, üç. Sonra iki ve altı geliyor. Doğru mu? yetmiş sekize tam bölündü. Şimdi bakın gençler. Burada da şu oluşuyor. Kaç tane dokuz varsa o kadar üç gelmiş oluyor. Şimdi biz buradan soruyu çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? Ben diyorum ki gençler, n'i şu an bilmediğim için buradan bir sayı gelecek ama gelen sayıda dokuzlar bakın tekrar ediyor. Kaç tane tekrar eden dokuz olduğunu da bilmiyorum. O zaman ben diyorum ki dokuz, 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 sonra şurada nokta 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 dokuz, dokuz, sonra yedi, sekiz yazalım. Bölü üç diyoruz. Bakın arkadaşlar kaç tane dokuz olduğunu bilmediğim için ben buraya A adet dokuz var diyorum. Şimdi biz ne dedik? Burada kaç tane dokuz varsa o kadar üç çıkıyor demiştik. O zaman kaç adet üç çıkacak? A kadar üç çıkacak. Bakın burada üç, üç, üçten kaç tane var? A adet var. Sonra yetmiş sekiz için zaten iki ve altı sabit kalıyor. Şimdi bakın biz burada bunları topladığımız zaman, yani şurada çıkan sayıyı topladığımız zaman kırk dörde eşitmiş. Toplamamız için kaç tane üç var? A adet üç var. Yani A çarpı üç artı iki ile altı topladım sekiz eşittir kırk dört mü? A'mız buradan ne geldi arkadaşlar? on iki gelmiş oldu. Tamam mı? A'mız on iki geliyorsa bakın burası on iki. Biz en başta size şu örneği vermiştik. Burada kaç tane sayı varsa, kaç basamaklı sayı varsa n de o çıkıyor demiştik. Tamam mı? O zaman on iki tane burada var arkadaşlar. Şu siyah yapalım. on iki tane burada var. iki tane burada var. Toplam burada kaç basamaklı sayı var? on dört basamaklı sayı var. O zaman n'imiz kaç geliyor? on dört gelmiş oluyor arkadaşlar. Elimde on dört basamaklı bir sayı varsa o zaman n'imiz on dört gelmiş oluyor. Çünkü bak burada demiş ki beş tane basamak var. O zaman beş tane çıkacak. Burada kaç basamak var? on dört tane var. O zaman n'imiz ne geldi? on dört gelmiş oldu.